Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerim sekiz yüz seksen dört. Arkadaşlar bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar yanımda e, yüz arkadaşım Foot Wars, Foot Wars var. E, şimdi onunla çift hesaplaşmaya gir- gireceğiz. Karanlık geçit. Bakalım ne kadar kupa kazacağız. Hedefimiz ya on <clears throat> ya on ya da on beş. Arkadaşlar bu arada ben e, Yusuf iFootWars'la Discord'dan konuşuyorum. E, sesi kıstım. O yüzden e, siz duyamıyorsunuz onu. Kanka sen git e, o yükleri falan al. Arkadaşlar e, Footwars'tan arkadaşımdan yani bahsedeyim. Arkadaşlar Footwars e, böyle daha çok futbolla, komik, eğlenceli videolarla sizi eğlendirmeye çalışıyor. O yüzden e, belki açıklama linkini onun YouTube kanalını da bırakırım. Arkadaşlar onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Nita Nita'ya karşı vay be. Kanka yukarıda var. Görmüyorsan söyleyeyim. Ems dört yüklü. Arkadaş da şansa bak. Ve yendik. Tekrar oynaya basıyoruz. Arkadaşlar e, bir tane daha arkadaşımız vardı. E, o biraz meşgul olduğu için gelemiyor. Onun e, YouTube kanalını da bırakırım. O da güzel videolar çekiyor. Onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle yüklerimizi kasalım, adamlarımızı da keselim. Gel lan buraya gir. Gir oğlum.
Aferin oğlum. Aha. Öleceğim. Heh. Sonunda Food Wars yardıma yetişti. Ben babanın bombalarından çok gıcık oluyorum ya. Arkadaşlar, Brawl Stars oynuyor musunuz? Ee, eğer ya oynamıyorum deyip açıklamasını söyleyenler olacak. Ve ben e, neden bıraktıklarını da çok iyi ve çok net olarak biliyorum. Arkadaşlar, Brawl Stars kutuları sildiği için e, herkes bıraktı. E, artık kutular, kutu açma videoları da yani bitti. Art, artık sadece eskileri var. Keşke kutular olsaydı. Keşke Supercell kaldırmasaydı. Neyse, neşemizi bozmayalım. Arkadaşlar, hastayım, kusura bakmayın. Her like bir geçmiş olsun. Her abone de bana bir şifa. Saldır oğlum. Jackie gel buraya. Saldır oğlum. Şu Beryl adını unuttum. Barley. Heh, Barley'di. Barley çok kötü ya. Hani böyle şişe fırlatıyor ya. Zehirli. İşte onlar da çok kötü.
Arkadaşlar özür dilerim. Ya hasta olduğum için gerçekten e, birkaç video atamıyorum fazla. Her like dediğim gibi bir geçmiş olsun. Her abone de bana bir şifa. Yüz... Aa, öldü mü? Görmedim. Dur bir yere pusayım. Heh, geldi. Kanka şu çalılıklarda. Saklayın. Arkadaşlar ben buna ayının saldırmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar üçüncü maç bu. Tam bir tane görev bitirdim. beş yüz tane jeton aldım. Yeah. Happy happy happy. Arkadaşlar bu arada e, biz önceden bayağı bir oynuyorduk. Biz dün bayağı bir ka- kastık. Sabahtan akşama kadar oynadık biz. O bahsettiğim arkadaşımla beraber. Onun kanalını da bırakırım. Ve hesaplaşma. Gitti oğlum. Kanka yukarıda. Ve yendik. Dördüncü maç. Ay pardon beş arkadaşlar. Karıştırdım yan. Son kaldı on maç.
Arkadaşlar, Brawl Stars'ı seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Ya bu iki kişi tek kişiye niye doluyor ya? Neyse, ben diğer maç Emz alacağım. Beşinci olduk. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Arkadaşlar, elli aboneye ulaştığımda yüzümü gösteriyorum. Abone butonunu çökertin. Hatta onu yok edin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, kötü örnek olmak istemiyorum. Yumruk, şimdi gidip yumruk atanlar falan olacak. Arkadaşlar, ben abone butonunu sadece diyorum. Basacaksınız, o kendisi zaten yok oluyor o güzel parmaklarınızla. Güzel parmaklarınızın güzelliğine dayanamayıp abone oluyor. Aboneliği siliyor direkt. Ay siliyor derken neyse. Ve yendik. Bu altıncı maç. Ay pardon, yedi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Ee, aa yok, altı altı. Yukarıda var. Gelin lan buraya. Arkadaşlar nerelisiniz yorumlara yazın. Ve bu yedinci maç.
Arkadaşlar ya da on olsun. Şimdi arkadaşım söyledi de. Karar verdik şimdi. Ee, arkadaşımın bir işi çıkmış. on maçta bitireceğiz. onuncu maçta. Aa, telefonum dondu ya. Arkadaşlar e, Minecraft videosu da çekeriz belki. Food Wars'la beraber. Onun eski bir hesabı vardı ama e, telefonu bozulduğu için o hesabı gitti. Şimdi tabletten video çekiyor. Colette geldi. Aa. Saldır oğlum. Hayır, ölüyorum. Öldüm. Tüh be, yenildik. Neyse, bu sekizinci maç, moral bozmaya gerek yok. Arkadaşlar bu herhalde sonuncu maçımız. Yok, e, kaçıncı maçımız diyor. E, sekiz bu. Son iki maç. Arkadaşlar on beş dakikadır oynuyoruz. Yani bir like'ınızı alırız. Arkadaşlar bu arada bana çalıyorsun diyenler var. Arkadaşlar ben birkaç tane çalıyordum eskiden. Şimdi uygulamayla beraber kendim yapıyorum. CapCut'la beraber.
Ee, benim abimin eski hesabı vardı. Ama telefonu bozulduğu için o da e, kanalı gitti. Bu dokuzuncu maç ve son maçımıza giriyoruz. Yok, bu dokuzuncu maçımız. Diğeri on. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşlarınıza, abilerinize, kuzenlerinize falan söyleyin, onlar da abone olsun. Çünkü e, bayağı bir ilerlemek istiyorum. Arkadaşlar ben bu arada o plaket için şey yapmıyorum. Siz eğlenin gülün diye ben böyle videolar çekiyorum. O plaket benim karşımda toz tanesi. Arkadaşlar üç kişi bana dalıyorlar ya. Hile. Nerede o? Burada. Gel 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 gel. Hayır, ölüyorum. Ah be. Yes be. Ve son maçımıza gidiyoruz arkadaşlar. Siz benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsunuz? Mematiler. Arkadaşlar ben uyumak gereği durmuyorum. Çünkü çok saçma. Ah be, öldüm.
Haydi başarabilirsin. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, bu son maçımızdı ve onu da bitirdik. Arkadaşlar bayağı bir biriktirdik. Neyse videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve bana da abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.